Fatih Şekercizade. Biraz ailesinin baskısıyla büyütülmüş bir karakter. Hatta daha küçük yaşından bile evleneceği kız bile seçiliyor. Ondan kaçmak için Amerika'ya gidiyor. Bir kıza aşık oluyor, evlenme teklif ediyor, red yiyor. I'm not in love with you. I can't do this. Daha sonra uçakta bir kadınla karşılaşıyor ve ona beni karım olur musun diyor. Eşidin, eşidin, eşidin. Fatih ve Zeynep altı aylık bir oyunun içine giriyorlar. Tabi olay altı ay sürmeyecektir muhtemelen. Aşkın kısa süreli olduğunu düşünüyorum. Bir süre sonra sevgiye dönüşüyor. Sevgiye dönüştüğü anı e, kaçırmamak gerekiyor. Bu projeyi kabul etmemdeki en önemli unsur aslında e, daha keyifli durum komedisinin olduğu, ama romantizm, aşkın da içinde olduğu bir karakteri ve hikayenin içinde olmak istedim. Bu yüzden kabul ettim.